Samatyada bir çocuk. Suavi Kemal Yazgıç. Geceleri kabuslarla uyanırdım. Hep ölüm olurdu bir ucunda. Annem benim için küçüktü ama ölmesi iyi oldu derdi ve uyanıp kendimi yatağımda bulurdum. Kendimi bulmak istemiyordum oysa. Gecenin bir vakti uyanırdım ve uyku tutmazdı. Pencereden sokağa bakardım. Elektrikler kesikse gökyüzünde gecenin rengini görürdüm. Siyah ya da lacivert değildi gece. Ancak o rengin ismini de bilemezdim. Pek çok başka rengin de ismini bilmediğim yahut yanlış bildiğim gibi. Bazen bir gazete parçası ya da naylon poşet rüzgarda sürüklenerek oradan oraya savrulurdu. Yıllar sonra o poşeti Amerikan güzerinde görecektim. Bazen üç beş köpek birden koşa koşa geçerdi. Havlamalarıyla gecenin bütünlüğünü parçalarlardı adeta. Bir motosiklet yahut otomobil geçerdi kimi zaman. Polis arabası bir tedirginlik bırakırdı geceye ve ben o tedirginliği alıp yatağıma dönerdim. Yine uyuyamayacağımı düşünsem de başımı yastığa koyar koymaz uykuya daldığımı sabah uyandığımda fark ederdim. Gözümü kapamamla açmam bir olmuş zannederken günün aydınlığı zannımı yalanlardı. Uyanırdım ve geceleyin uyanık geçirdiğim zamanın aksine herkese ait olan hayata dahil olurdum. Geceleyin uyanık geçirdiğim zamanları kıskançlıkla kendime saklardım. Mavi BTB'lerle kaplı Yasemin apartmanının ilk katında soldaki pencereydi burası. Hemen karşısında bir iplik fabrikasının harabesini görürdük. Bir zamanlar madamı penceresinden gördüğümüz o üç katlı taş evin yıkıntısı da daha sonra o arsaya dahil olmuştu. Çaprazında ise Ermeni okulunun arka kapısı vardı. Oradaki renkli çiçekli ağacın osuruk ağacı olduğunu söylerdi babam. Dalları kırılınca kötü bir koku saçarmış. Günlerim pencereden bakıp otomobilleri sayarak, evde sinek avlayarak geçerdi. Çok nadirdi sokağa çıkmam. Kalbim delikti küçücük bir delikmiş sonra zaman içinde kendiliğinden kapanacakmış evde büyüdüm pamuklara sarılarak annem de babam da çalışıyordu anneannemin evini evim bildim teyzemi anne belledim babamın evinde kendimi hep misafir gibi hissettim okuma yazmayı öğrenince ilk okumalarımı cinali serisinden değil duvarları dolduran yazılardan yaptım bitmek bilmeyen kısaltmalarla doluydu duvarlar çoğu kısaltma benim için rastgele sıralanmış birer harf dizisinden ibaretti. Bir de sloganlar vardı. Tek yol devrim mesela. Bütün yazılara kendim birer anlam yükler ve bunları kendime saklardım. Bir akşam anlamı cama dayamış sokağa seyrederken, karşı kaldırımda iki kişiyi gördüm. Biri silahını doğrulttu ve ateş etti karşısındaki yere düşerken, anneannem de bütün gücüyle beni içeri çekmekle ve perdeyi sımsıkı kapatmakla meşguldü. Zihnimde yarım kalmış haliyle dondu kaldı o hatıra, binlerce kez tekrar etti. Sonra kız kardeşim iki aylıkken vefat etti. Hastanede doğarken mikrop kaptı. Evde üç gün kaldı ve hastaneye döndü. Hastaneden ölerek kurtuldu. Nereye defnedildiğini babama çok sordum ama cevap alamadım. Küçük bir koli içinde verdiler bana. Nereye gömüldüğünü bilip ne yapacaksın?" dedi babam bana. 15 sene sonra annem vefat edince onun için aldığımız veraset ilamında kız kardeşimin nüfus kütüğünde hala sağ gözüktüğünü öğrendik. O hastaneye gittim. Ölüm raporunu buldum. Ölüm sebebinde anlamadığım ve hatırlamadığım iki Latince kelime yazıyordu. Sonra kız kardeşimi bürokratik olarak öldürdüm. Bir cinayet işlemediğim kalmıştı. Onu da yaptım. Z vardı sonra. Babamla teravihten çıkarken ona çaktırmadan penceresine göz attığım Z. Bir gün anneannemle dolaşırken, o epey geride kalmıştı, Z'yi gördüm. Z bir arkadaşının kulağına bir şeyler fısıldadı. Sonra çocuk birden üzerime yürüyüp beni yere devirdi ve vurmaya başladı. Sonra gelenler o çocuğu üzerimden aldılar. Z'ye çocuğa ne söylediğini sordum. Bir şey demedim cevabıyla yetindi. Bir yumruk daha yemiş oldum böylece. Sonra annem emekli oldu. Emekli ikramiyesi, birikmiş para ve ufak bir borçla Gölcük'te ev buldu annem ve babam. Samatya macerası da böylece bitti. 1987'de Samatya'da ölseydim hayat benim için bundan ibaret olacaktı. Ölmedim. Şair, yazar, gazeteci, editör Suavi Kemal Yazgıç 19 Mayıs 1972 İstanbul doğumlu. Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu. İlk sayısından itibaren kadrosunda yer aldığı Gerçek Hayat dergisinde muhabir ve editör olarak çalıştı. 2004 yılında Ankara'ya taşındı. 2004-2007 arasında Türkiye Gazetesi'nde muhabir olarak çalıştı. Çeşitli yayın kuruluşlarında editör olarak çalıştı, halen editör Kitapları Sebepsiz Serçe, Kırk Gri Hırka, Avrupa Birliği, Taş Suya Deyince, Heves, Horkheimer'dan Alzheimer'a Türk Aydın'ı, Tövbe Gölgeliği, Dünyanın Çekmeceleri.